Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Her gün olduğu gibi bugün de yine çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. Bugün de sizlere pırasalı ve havuçlu bir bazlama tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize iyi seyirler. Tarifimin ilk olarak iç malzemesini hazırlıyorum. Bunun için tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ aldım. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Daha sonra üzerine güzelce yıkayıp doğradığım yedi yüz elli gram pırasayı ekliyorum. Kabuklarını soyup rendelediğim üç adet havucu ekliyorum. Sonrasında bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, iki çay kaşığı tuz ve bir çay kaşığı toz biber ekliyorum. Tüm malzemeleri tencereye aldıktan sonra güzelce karıştırarak kavurmaya başlıyorum. Pişirme esnasında tencerenin kapağını kapatmayacağız. Yüksek ateşte suyunu salmadan tüm sebzelerimizi kavuracağız. Tarifime ilk olarak iç malzememi hazırlamakla başladım. Çünkü daha sonra soğutmamız gerekiyor. İç malzememiz soğurken bir diğer yandan da hamurumuzu hazırlayacağız. Arada bir karıştırarak kavurmaya devam ediyorum. Sebzeleri güzelce kavurduktan sonra yarım yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. Salçayı da ekledikten sonra bir iki dakika daha kavurmaya devam ediyorum. Salçanın da o ekşi tadının çıkmasını sağlıyorum. Sebzeleri güzelce kavurdum ve iç malzememi hazırladım. Şimdi soğuması için kenara alıyorum. Diğer bir taraftan hemen hamurumu hazırlıyorum. Bunun için yoğurma kabına bir su bardağı ılık suyu alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Daha sonra bir su bardağı ılık süt ekliyorum. Tarifim için bir paket instant maya kullanıyorum. İsterseniz yarım paket yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı toz şekeri de ekledikten sonra güzelce çırpıyorum. Mayanın hızlı bir şekilde aktifleşmesi ve hamurunuzun güzelce kabarması için lütfen kullandığınız suyun ve sütün ılık olmasına özen gösterin.
Yeteri kadar çırpıp içerisindeki şekeri erittikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Sıvı yağı da ekledikten sonra tekrar çırpıyorum. Son olarak çırpıcıyı içerisinden çıkartarak unumu ve tuzumu ekliyorum. Tarifim için toplamda dört su bardağı un kullandım. Unun büyük bir bölümünü ekledikten sonra içerisine son olarak bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Daha sonra karıştırarak hamuru yoğuruyorum. Olabildiğince yumuşak, neredeyse ele yapışan kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hamuru güzelce yoğurup tezgaha alarak yoğurmaya devam edeceğim. Çünkü hamuru yoğurduktan sonra hemen bezelerimizi alacağız ve o şekilde mayalandıracağız. Yumuşacık, çok güzel bir hamur elde ettim. Şimdi tezgaha çok az un serperek hamuru tezgaha alıyorum. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Tezgahta yaklaşık olarak üç dört dakika boyunca yoğuracağım. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra sekiz eşit bezeye ayırarak hamurları bir yarım saat dinlendireceğim. Hamuru yeteri kadar yoğurarak hazırladım. Şimdi yuvarlak bir form verdikten sonra eşit olacak şekilde ilk olarak ikiye kesiyorum. Sonrasında bezeleri daha eşit alabilmek adına hamuru silindir haline getiriyorum ve dört eşit bezeye kesiyorum. Diğer hamuru da aynı şekilde dört eşit bezeye keserek tüm bezelerimi yuvarlıyorum. İlk olarak tepsiye bol miktarda un serpiyorum. Çünkü hamurumuz mayalı bir hamur ve dinlendikçe kendini salacaktır. Tepsiye yapışmaması için bol miktarda un serpmeyi ihmal etmeyin. Kestiğim tüm hamurları yuvarlayarak tepsiye alıyorum.
Tüm bezelerimi hazırladım ve üzerlerine un serpiyorum. Son olarak temiz bir poşetin içerisine koyarak yarım saat boyunca dinlendiriyorum. Bezelerin üzerinde kabuklanma olmaması için poşete koymayı ihmal etmeyin. Hamurları yarım saat boyunca dinlendirdim. Hemen bir tane bezeyi tezgaha alıyorum. Kalanların üzerine yine poşette kapatarak kenara koyuyorum. Hamuru elimle yaklaşık bir tatlı tabağı büyüklüğüne gelinceye kadar açıyorum. Zaten bezenin altında un olduğu için tezgaha ekstra un serpmenize gerek yok. Hamuru açarken kenarlarını daha ince açmaya özen gösterin. Hamuru yeteri kadar açtıktan sonra ortasına hazırladığım iç harcımdan bolca koyuyorum. Ve son olarak hamurun uç kısımlarını ortada birleştiriyorum ve sıkıca kapatıyorum. Güzelce kapattıktan sonra üzerine bastırıyorum ve hamuru biraz daha açarak inceltiyorum. Diğer tüm bezeleri de aynı şekilde hazırlıyoruz ve bir bezin üzerine koyuyoruz. Tamamını bu şekilde hazırladıktan sonra bir on beş dakika daha dinlendireceğim. Süre sonunda hepsini pişireceğim. Tüm bezeleri hazırlayıp bezin üzerine koyduktan sonra elimle biraz açıyorum. Üzerine bir bez kapatarak on beş dakika dinlendiriyorum. Hamurları on beş dakika dinlendirdim. Dinlenen hamurları şimdi teker teker pişiriyoruz. Güzelce ısıttığım tavaya hazırladığım hamuru koyuyorum. Ve yüksek ateşte birkaç kez çevirerek pişiriyorum. İçinin güzelce pişmesi ve yumuşacık olması için birkaç kez çevirmeyi ihmal etmeyin. Bazlamayı bu şekilde pişirdikten sonra üzerine tereyağı sürerek servis edeceğiz.
Bu lezzetli bazlama tarifimi kahvaltınızda da tercih edebilirsiniz. Her iki yüzünü de güzelce pişirdiğim bazlamamı hemen tahtaya alarak yağlama işlemine geçiyorum. Her iki yüzünü de tereyağı ile bolca yağlıyorum. Ve diğer bir taraftan kalan bazlamaları aynı şekilde pişirerek hazırlıyorum. İncecik hamuru ve bol iç malzemesiyle gerçekten çok lezzetli oldu. Tüm bazlamaları pişirerek yağladım ve artık servis için hazır. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.